Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. Bugün takipçilerimize 24 saat içerisinde en iyi hastaneyi yapan kazanır dedik ve şu anda hastaneler yapıldı aşkım benim. Tek tek dünyalara gireceğiz ve kontrol edeceğiz, bakacağız ve puanlayacağız. Bakalım bugünün birincisi kim olacak?
Vallahi hastane önemli bir şey aşkım. Sağlığımız açısından en güzel hastaneyi yapana en çok puan vereceğim. Bugün puanlarım kıt olacak.
Öncelikle Doxy kardeşimizin hastanesindeyiz. Gülüm mor renklerin ağırlıklı olduğu hastane yazısı da 10 numara olmuş. Dışarıdan bakılınca bir hastane görünümü var. Burası A blok, burası orta kat, burası da B blok olması lazım. Hastanelerde genellikle bina görünümü bu şekilde olur.
Vallahi yazısından tut da aşkım. Bak simetrik bir de o yazı. Rengine kadar çok beğendim. Umarım içi de çok güzeldir.
Hoş geldiniz, hoş bulduk. Burası devlet hastanesi değil, özel hastane herhalde arkadaşlar. Çünkü devlet hastanesinde hoş geldiniz denmez. Danışmayı yapmış girişe. 10 numara 5 yıldız Doxy'cim. Burası herhalde bekleme, randevu alanı falan. Ne yazıyor? Kantin, yemekhane. Burası neymiş? Doktor Zübeyde Kuliyev kalp doktoru. Vay.
<laughs>
Buranın alt katına bakalım. Otopark yapmış herhalde gülüm benim. Hastane otoparkı.
Otoparkta düşünmüş. Işıklandırma da süper, hastane şeyi vermiş değil mi şu ışıklar falan?
Aynen öyle. Hadi üst katımıza bir çıkalım.
Ben bir kalbime baktırmak istiyorum doktora.
Allah korusun gülüm, hiçbir şeyin yoktur. Girilmez ameliyathane bize serbest kardeşim benim. Oo merhabalar merhabalar. Süleyman Çakar iyileşti mi? Ama bir sedye yapabilirdi buraya. Aha yapmış.
Yapmış. Monitör bile yapmış.
Vallahi kardeşim güzel yapmışsın ya. Sana puanım ilk hastaneden güzel olacak gibi duruyor. Burası da ameliyathane.
Şeyi fark ettim mi? Ameliyathanedekilere elmas giydirmiş. O renk gibi duruyor.
Aynen öyle. Burası el yıkama dezenfektan yeri.
Onu bile düşünmüş.
Oğlum bir üst katı daha mı var?
Var ya, çok güzel puanı hak ediyorsun.
Oo, hasta odaları falan da yapmış arkadaşlar. Gayet güzel. Gayet güzel Doxy'cim. Hatta bir kat daha yapmış reis.
Helal olsun. Hasta odalarına bak. Bir de özel hasta odaları he. Lavabosu bile var baksana.
Acıbadem Hastanesi yapmış ya. Burası ne lan? Aa, tamam arkadaşlar. Benim kafamda bir puan canlandı. Doxy'nin hastanesine puanım bak dışarıda yolu falan da yapmış. 8 puan veriyorum reis ben.
Bence çok düşük verdin. Ben bu hastanenin üstüne çıkabilecek bir hastane olduğunu düşünmüyorum. Ha çıkarsa da ona 11 puan vereceğim ve 10 puan veriyorum.
Ayşe'cim 10 üzerinden puanlıyoruz. O yüzden bence 9 puan ver. 10 puan belki başkası daha iyi yapan vardır.
Yok o aşkım ben düşünmüyorum. Onu da 10 veririm. Ben bu hastanede hiçbir eksik bulamadım. 9 versem haksızlık olur. 10 veriyorum.
Vallahi çok iyi puan aldın kardeşim benim. Ben 8 Ayşe Reis 10, toplamda 18 puanla büyük ihtimal Finale oynarsın gibime geliyor. Haydi bir sonraki hastanemize geçelim. Geldik Azerbaycanlı T kardeşimizin hastanesine. Azerbaycan Devlet Hastanesi. Burada bir adet ambulansımız hastane önünde bizleri karşılıyor efendim. Burada artı işaretleri. Oraya artı işareti yapacağına hastane yazsaydın daha iyi olabilirmiş. Zınk diye içeriye girdik. Danışmada bizleri 3 tane avanak karşılıyor. Da kütüphane mi oğlum burası?
Aşkım sanki ben yabancı bir hastaneye girmiş gibi oldum. Niye hastane yazmıyor ya?
Ne bileyim reis. 3 numaralı oda.
Bekleme koltukları yok mesela.
Oo, hasta yatıyor abicim, Allah şifa versin. Doktorum iğne yaptınız mı? İyi bakalım, iyi, inşallah toparlanacak. Aa, pardon pardon, vallahi pardon.
Hastayı kaçırdın.
Burada da bir hastamız var. <laughs> Nasıl yatıyor ya?
Kılıçla ameliyat ediyorlar.
Zınk bir daha vurdum. Tamam tamam, iyileşti arkadaşlar, iyileşti. Evet, ilk katımız böyle. İki tane hasta odası, bir adet danışma yeri koymuş. Burada da dinlenme yerleri, hasta bekleme alanları, tuvalet. Fena değil.
Fena bence. O kadar güzel değil.
Bir numaralı odamız. 2 numaralı odamız bu katta 2. Doktorum nasıl? İyi mi hastanın durumu? İyileşecek mi? Ölmeyecek değil mi? Bir aylık ömrü mü kaldı? Peki. Aslında fena değil, hastane de biraz ufak gibi ya.
Doktor odası yok, ameliyathane yok, kantin yok.
Reis sen de çok şey istiyorsun he.
Vallahi az önceki hastaneyi gördün reis. Bunun eksikleri çok.
Vallahi arkadaşlar az önceki hastaneden sonra bir hastane gelmez gibi duruyor. Benim puanım Tağı kardeşime 5 ya. Tam böyle yarı yarıya. Ne çok iyi ne çok kötü.
Benim de 6 olsun hadi. Bir puan fazla. Ben de 5.
6, 5 daha 11. İkinci sıradasın Tağcığım. Bir sonraki hastanemize geçelim. Geldik Emre kardeşimizin hastanesine. Ay çok güzel minyatür bir hastaneye benziyor reis.
Güzel de bunda da hastane yazmıyor. Bu artı işareti nedir ya?
İşte yazıdan kaçmak için gülüm direkt artı yapıyorlar ya. Buradan iki girişimiz var.
Eksi puan.
Girdik içeri. Selamun aleyküm. Burası bizim danışmamız herhalde. Tamam, güzel olmuş. İçeriye keşke birini koysaydın ama ya. Oda 3. Evet, hasta odası. Oda 4. Tamam, gayet güzel.
Hiç hasta yok, doktor yok.
Burada oda 1 varmış. Tamam. Üst katımıza çıkalım. Hem öbür taraftan çıkış var hem de buradan çıkış var. Keşke bir asansör sistemi yapsaydınız oğlum. Oda 70 mi? Oha. Ameliyathane odası. Reis yapmış bak.
Burası güzel olmuş.
Güzel güzel. Kardeşim şu pencereyi kırıyorum. Dışarı kaçıyorum. Haberin olsun, kızma bana. Sen buraya pencere koyarsın. Vallahi arkadaşlar fena değil ya.
Şimdi aşkım hastane yazısının olmamasından ben puan kırıyorum. Bu artı işaretini görmek istemiyorum. Onun dışında hasta yok, doktor yok. Onlardan da puan kıracağım ve 7 vereceğim.
Ben de 6 veriyorum Emre'cim. Güzel hastane. Eline koluna sağlık. Daha iyi yapılarını bekliyoruz. Toplamda 13 puanım var. 3 kişi arasından ikinci sıradasın. Bir sonraki hastanemiz Nurullah. Ah Nurullah. Bu nasıl hastane Nurullah?
Bence Nurullah hapishane yapmış yavrum. Hastane yazısında ben dedikten sonra yazmış gibi duruyor. T'si dışarıda. N'si pardon.
Vallahi Nurullah'cığım hiç güzel bir hastaneye benzemiyor. Like abone atın ki gelişelim kankiler. Eyvallah da. Şimdi oda 1. Küçücük. Oda 2.
Cam yok.
Bu kadar bir cam koymuş gülüm. Hasta burada daha da hastalanır kardeşim. Fenalaşır. Bu hastaneye gelenin durumunun iyi olma ihtimali yok ya. Buraya bir adet danışma koymuş. Işıklandırması çok zayıf. Karanlık, iç karartıyor. Üst kata bakalım. Üst katta zaten hiçbir şey yok. Ben bu hastaneyi yıkarım ve buradan çıkarım.
Vallahi daha çok hapishaneye benzemiş. Şu H'dan sonrasını sil değiştir kardeşim.
Yani benim ufacık bir dokunuşum bile daha çok hastaneye benzetti. He. <laughs>
Çok düşük bir puan vereceğim. Benim puanım 3.
Yani ben de 3'ten fazla puan verirsem Nurullah'cığım ayıp olur. 3, 3, 6 puanım var. Güzel bir puan bu hastane için. Bir sonraki hastanemize geçelim. Geldik Osman yeğenimizin hastanesine. Oy, hospital.
Niye hastane değil de İngilizce yazdın?
Ya gülüm belki yurt dışında bir hastane yapmış. Bak buraya ambulans da yapmaya çalışmış. Çok güzel Osman'cığım. Şu anda birinciyle kapışacak bir hastaneye benziyor burası. Ben sana diyeyim.
İçi de güzelse buna da 10 puan veririm valla, sen belirlersin.
Burası giriş, burası çıkış. Aferin lan sana Osman. Hastane otoparkımız da var. Buradan giriyoruz içeri. Arçelik, ha, klima. Tamam, gayet güzel. Hasta bekleme alanları. Danışman sol tarafta, doktorlarımız üst kattadır. Gayet güzel. Danışmaya geliyoruz herhalde. Buradan Allah kafasını yıktım. Randevu alıyoruz arkadaşlar. Randevu makinesi. He, sıra alıyoruz ya gülüm, fişte sıra bekliyoruz. Güzel.
Bak bu çok güzel bir detay ya. Bu çocuk hastaneye çok gitmiş.
Hastane kantinimiz. Kantin sağ tarafta, tamam. Oo, ambulansla hasta indiriyorlar sedyede.
Aferin lan Osman. Osman'dan beklemezdim bunu.
Osman bu işi harbiden çözmüş. Bir üst kata çıkalım. Şu anda merakla bekliyorum. Her şey şu anda orantılı ve sistematik bir şekilde ilerliyor. Erkek ve C. Bak çok güzel, tuvaletleri de böyle köşeye köşeye ayırmış. Personel kullanabilir. Burası neymiş? Oha, morga mı geldik lan?
Morg galiba burası.
Şu burayı kapatalım. Direkt çıkalım aşkım benim. Burası da morg. Aman aman aman, Allah düşürmesin kimseyi.
Oğlum niye bu kadar morg yaptın? Bu hastaneye gelenler direkt ölüyor mu?
Aha da hasta ve doktor odası. Doktoru ve hastamızın durumu iyidir inşallah. İyi iyi, maşallah var.
Burası da doktor hasta odası. Gülüm bu çocuk iyi bir puan alacak.
Alacak vallahi, hak etti.
Bir katı daha olsaydı daha güzel olabilirmiş ama dışarıdan bakılınca da güzel duruyor. İçi de gayet güzel. Bu hastaneye puanım Doxi'ye ne verdiysem bu kardeşimize de onu vereceğim. 8 puan reis.
Ben mi belirleyeceğim şimdi? Tek puan kırabileceğim yer bu hastaneden. Diğer hastane 3 katlıydı, bu hastane 2 katlı. Bir de hastane yazsaydı daha çok hoşuma giderdi. Çünkü bak bazı harfler tuhaf duruyor bence. Görüntüsü hoş durmuyor. O yüzden benim puanım 9.
9, 8, 17 puan. Doxy hala birinci mi?
Birinci. O 18.
Oğlum 17 puanım var Osman'cım. İkincisin lan. Ama güzel puan kaptım ben sana diyeyim kardeşim. Haydi o zaman bir sonraki hastanemize geçelim. Geldik Salih'in hastanesine. Salih hastanenin girişi nerede oğlum? Bu nasıl hastane? H yapmış bırakmış ya. Bu ne?
Hastanenin yolu hastaneden güzel.
Kankiler arasında hastalığın olursa bizim hastanemizde tedavi olacak. Açtık kapıyı, girdik. Burada tuvalet ve yemekhane diyor. Danışmada bizleri karşılıyorlar. Kantin şu ileride. Ameliyathaneyi en alt kata yapmasaydın keşke dostum. Aha, makasla bekliyorlar. <laughs>
<laughs> Bu güzel olmuş ama niye en alt katta?
Yani niye alt kat? Burada da hastasını bekleyen hasta yakınları var. Geçmiş olsun abim benim. Allah. Nereye gitti lan? Hasta yakını kayboldu. Salih oraya koyarsın bir tane hasta yakını. Kantinimize gidelim hızlıca. Güzel güzel afiyet olsun. Şuradan bir ısırık alalım. Sırada bekliyorlar.
Aşkım işi gücü boğaz ha.
Ne yapayım reis, hastaneye gelmişken bir hastane yemekleri tatmayalım mı? Şuradan bir üst kata çıkıyoruz.
Yemekleri tatma. Tedavi ol.
Bir yatakhaneye girdik. Oğlum bu kadar ufak bir yatakhane olur mu insanın klostrofobisi azıyor ya.
Hapishane gibi burası da, cam yok, bir şey yok.
Vallahi be kardeşim. Vallahi bu odalardan bayağı bir puan kıracağım ha.
Benim bu hastanede en beğendiğim detaylardan bir tanesi hastane yolu. Şu ortadaki çeşme gibi bir şey, su akan yer. Güzel. Farklı bir detay.
Burası ne lan? Onu satayım, ne oluyor?
<laughs> Havai fişek patlatıyor.
Hastanemizin açılışı mı kardeşim? Helal be. Şu puanını ver hayatım.
Aşkım hastanenin H'si var sadece ortada. Bir tuhaf olmuş. Yani en azından emeği için 7 puan vereyim ama birinci olamaz.
Helikopter pisti de yapmış. Ben de 6 puan veriyorum arkadaşlar. 7 6 da 13 puan, gayet güzel bir puan. Bir sonraki hastanemize geçelim. Bu hastanemiz de gayet otantik bir hastaneye benziyor. Balkonu olan hastane varmış. Adamsın kardeşim. Kırmızı halıyla içeri giriyoruz. Sanki villaya giriş yapıyoruz anasını satayım. Hoş geldiniz kralım ve kral adamsın lan. Sağ ayaklı lütfen. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ayaklı içeriye girişimizi yaptık. Burada bizi randevu yeri bekliyor ve eczanemiz yoktur. İlaç yeri burasıdır. Peki kardeşim, hastanenin hemen altına bir ilaç yeri. Güzel, üst katımıza çıkalım. Başka...
Burası özel hastaneye benzemiyor mu aşkım birazcık?
Bak çıkarken kafam buraya çarpıyor. Ben buraya kırarım aga. Özel hastaneye bile benzemiyor. Her yere ilaç yeri yapmışsın oğlum. Her yere danışma yapmışsın. Nerede buranın hasta odaları? Ameliyathane.
Selamünaleyküm. Ameliyathanede yatan bir hasta yok ama.
Sanki ilaç fabrikasına benzemiş burası.
Muayene odası. Doktor bey beni bir muayene eder misiniz? Hadi çıkalım. Oğlum bu kim?
Bu kim bu kim?
Korktum yemin ediyorum var ya. Burada bir muayene odası daha var. Aa bak bunu çok güzel yapmış he.
Serum mu ne bu?
Kan torbalarına benziyor reis.
Hemşire yapsaymış yanına daha güzel olabilirmiş.
Bu kadar kardeşime. Yani şu danışmana ve ecza dolabına vermiş olduğun zamanı keşkecim böyle hasta odalarına falan verseydin daha iyi olabilirmiş. Fena değil ya aslında, otantik bir hastane. Güzel duruyor.
Benim puanım 6.
Ben de hadi ne iyi ne kötü arkadaşlar. İkisinin ortası 5 puan veriyorum. Toplamda 11 puanım var aslanım benim, iyi bir puan aldın ha. Zero kardeşimizin hastanesi. Oha. Ulan böyle giriş yazacağına hastane yazsaydın daha iyi olmaz mıydı? Burada helikopter pistleri var iki tane, gayet güzel. Girişimiz buradan herhalde. Ne yazıyor bu?
Havada yağmurlu.
Acil giriş reis burası.
Gir bakayım aşkım acilden.
Başka giriş yoksa oradan gireceğim. Yok, asıl giriş burasıymış. Ne oluyor burada? Kantinimiz var. Salamlı poğaça 10 elmas. Yumurtalı ekmek <laughs> 5 elmas. Havuç 3 elmas. Güzel güzel. Kan alma yeri. Ayşe bu çocuk çok ayrıntılı yapmış ha.
Baksana kan alma yerinde hani böyle şeyler örtülür ya, perdeler vardır, onları bile düşünmüş.
Bir dakika. Benim bu hastaneye harbiden puanım iyi olabilir. Bakalım bakalım, yoksa yeni bir birincimiz mi var Ayşe?
Dışarıdan çok beğenmedim. Hastane yazmamış, giriş yazmış.
Erkek ve Ece kapıyı çalmadan girmeyiniz. Selamünaleyküm. Dayı ne yapıyorsun? İyi çöydürmeler.
Kapıyı niye çalmadın aşkım?
Aşkım kapıyı çalmama ne gerek var ya? Bayan VC. Irz düşmanı! Bayan VC'de senin ne işin var? Erkek girmiş arkadaşlar bayan VC. Oğlum. Heh, kapıyı açalım.
Tuvaletini yıktın çocuğun.
Ne yazıyor? Serum odaları. Bakalım harbiden benzetmiş bir serum odasına. Buradan içeri giriş var. Serum olsaydı daha iyi olabilirmiş ama. Ameliyathane en merak ettiğim yerlerden biri burası arkadaşlar. Oğlum niye yatakta yatan bir tane hasta yok ya?
Testereyle mi ameliyat ediyor bu, iki tarafa da koymuş.
<laughs> Manyak ya, psikopat mısın oğlum sen? Yani çok ayrıntı var ha, ben sana diyeyim.
Ya ayrıntı var ama bir şey eksik bu hastanede.
Bekleme koltukları, serum odaları sağdadır, tamam. <laughs> İğne vurumu için dümdüz ilerleyin ve sağa dönün.
Şu yukarı çıkan merdiven ne işe yarıyor?
Morg sıra alma mı? Kardeşim sen manyak mısın? Bir insan neden morgdan sıra alsın? Sen psikopat mısın oğlum? Ölmek için bile sıra mı alacak?
<laughs>
Burada ne var? Oha! Oğlum morga geldik reis.
Benim bildiğim morglar en alt katta olur ama sen bilirsin.
Soğutma deposu.
Peki. Depo. Burada ne varmış?
Bunları yapana kadar hasta odası yapsaydın ya üst kata.
Hali her yerden çıkıyorsun be oğlum sen de ha. Ben bir aşağıya dalıyorum tekrardan. Gözden kaçan bir ayrıntı var mı diye sanıyorsam yok arkadaşlar. Hastane görünümü vermiş ama ya. Eline sağlık kardeşim. İyi bir puan alacaksın.
Aşkım peki şeyi söyle bana. 2 tane 3 tane depo var neredeyse. Onun yerine hasta odası yapsın. Hiç yok.
Bunlar ne lan? Kantin dışarıya da bir kantin yapmış. Gereksiz. Bence de hasta odası yapsan daha iyi olabilirmiş. Neyse benim puanım ben çocuğum 7.
Benim puanım da 8. Çünkü ayrıntı çoktu.
Harbiden ayrıntılarına puan verdik ya. Yoksa dışarıdan bakılınca da hastaneye benzemiyor da neyse. 7, 8, 15 puan gayet geçer bir puan aldın dostum. Eline sağlık. Bir sonraki hastanemize geçelim. Ve Mustafa Ali'nin hastanesi. Hastane olduğunu bize belli eden hiçbir ipucu yok. Nasıl hastane olduğunu anlayacağız biz buranın.
Artı işareti var aşkım önde.
Tamam, girişimiz buradan o zaman arkadaşlar. Poliklinikler. Sunucuya katılıp siz de videolara katılabilirsiniz. Adamsın sen. Hoş geldiniz. Burada bir adet danışmanımız geziyor. Gezin gezin. Danışman eşşoğlu beş kulağı. Bunlar ne sedyelerimiz?
Sedye değil aşkım, onlar koltuk galiba.
Vallahi bilmiyorum da bana sedye gibi geldiniz. Burada bir adet ambulansımız var. Ambulans girişimiz herhalde burası. Sedye buymuş. Acil diyor. Bir üst katımıza çıkalım. Asıl merak ettiğim noktalar bunlar değil. Bay VC, Bayan VC. İlla olacak yani Bay VC.
Bir de ne kadar özenmişsin tuvalete sen ya.
Bunu tuvalete bu kadar özeneceğine, kafeteryaya bu kadar özeneceğine. Buranın kafeterya olduğunu da belli eden pek bir şey yok. Ne yapacağız reis? Hasta odaları falan yok. Bir üst katta mı acaba ya?
Bir de merdivenlerin bu tarz olmasını beğenmedim ya. Direkt çıkılıyor ya.
2 numaralı hasta odamız. Kötü. İdare eder.
Hastalar kitap mı okuyacak oğlum?
Vallahi kütüphaneye çevirmişsin ha buraya. Kardeşim ben burayı kırarım ve burayı terk ederim. Buraya istediğin şeyi koy. Benim bu hastaneye puanım 5 ya.
Benim de bu hastaneye puanım 5 aşkım.
Ya ne iyi ne kötü dostum benim. 5 puan iyidir, idealdir. Toplamda 10 puanım var. Kankiler birincimiz Doxy oluyor ve Doxy kardeşimizin hastanesini tekrar ziyaret etmeye geçelim.
İlk hastanemizde aşkım ve ben ilkinden 10 puan vermiştim. Haklıymışım.
Vallahi haklıymışsın. Keşke ben de 10 puan verseymişim. Doxy kaptın ha yine 10-10-20 puanı. Vallahi arkadaşlar birinci iyi ki bu hastaneyi yapmışız. Doxy kardeşimiz hastane yapımında günün birincisi oluyor. Alkışlıyoruz. Sizler de yorumlarda tebrik etmeyi unutmayın. Abi gel diyor. Heh geldim.
Seni kalp doktoruna götürüyor galiba.
Ha, içeriye bakmamışsın, onu gösteriyor sana perdeleri falan.
Ha, güzel güzel kardeşim benim. Birinci oldun oğlum, daha ne istiyorsun? Kankiler umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki yapıda 24 saat boyunca kankiler ne yapsın Ayşe'cim?
Luna Park diyecektim, normal şartlarda çok uzun sürer diye düşünüyorum. Bir tane çocuk parkı istiyorum. Detaylı bir çocuk parkı olsun ama bu rengarenk.
Kankiler duydunuz. 24 saat içerisinde çocuk parkı yapma süreniz şu saniyeden itibaren başlamış durumda. Kankiler sizler de bu tarz yarışmalara katılmak isterseniz açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz.
O zaman kankiler videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz.